Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuza gelmek için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Hemen yüzde bire yakın bir düşüşle kapattık. E, ama yukarısı için e, burada yüzde on üç, on iki buçuk, on üçlük bir geri çekilmeden sonra yukarı tepkinin gelmeyip hala burada yeni yapıların oluşturması da hoş değil arkadaşlar. E, son dibimiz olan sekiz bin sekiz yüz elliye bugün bir kez daha temas sağladık. Saatlikte baktığımız zaman işte son dibimiz burasıydı. Bugün tekrar bu bölgeye temas sağladık. Hemen üstünde bir kapanış aldık. Teknik olarak burada e, kendiniz de görüyorsunuz net bir şekilde aslında bir ters bayrak görüntüsü var. Yani bu ters bayrak görüntüsü çalışır mı? Nerelere kadar hedef verilebilir? Yani en tepeden bakılırsa, en tepeden itibaren arkadaşlar, şu ters bayrak en tepeden bakılırsa, yani herkes bunu söyler ama şöyle söyleyeyim, ben bunun gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü Pala herkesin gördüğünü yapmaz. Yani bunu herkesin gördüğünü yapmayacağı için, yani burada akşam Twitter'a bakayım dedim. Burada işte yedi bin beş yüz, yedi bin altı yüzler havada uçuşuyor. Ben bunu şahsen beklemiyorum, onu söyleyeyim. Neden beklemiyorum? Yani buradan itibaren yedi bin altı yüze kadar bir düşüş teknik olarak mümkün olmakla beraber arkadaşlar, yani şuralar hedefliyor. Ee, bu da yüzde on üç, yüzde on dörtlük bir düşüş daha demektir. Yani hisseler e, yani yatırımcı bulamazlar, o, o kadar söyleyeyim. Yani herkes satar çıkar. Herkes satar çıkar. Gerçi istedikleri de bu. Ben öyle anlıyorum. Çünkü ısrarla almıyorlar arkadaşlar. Israrla almadıkları için daha aşağıda bu adamların yeri var. Öyle görünüyor. Burada dokuz bin iki yüz bandını alırsa, üstüne atarsa saatlik al verir dedik. İki gündür e, burada bir yukarı hamle olmasına rağmen alamadılar. Bir haftadır şu yapıyı oluşturuyorlar. Bakın geçen hafta ne zamanmış? Bakın çarşamba günü bu şey salınım geldi. Cuma günü dip yaparak bir tepki verdiler. Geçen hafta cuma. Ve bu hafta cuma bir hafta geçmiş ve bir haftadır şu e, bayrağın içerisinde hareket ediyoruz. Ne aşağı ne yukarı. Tabii hisselerin canı çıktı net bir şekilde. Hisseler mahvolmuş durumda. Yani özellikle BIST elli hisselerinde biz işlem yapıyoruz. BIST elli hisselerinde arkadaşlar doğru dürüst al yapısı yok. Yani günlükte yok ama saatlikte de yüzde doksanı bozuldu. O yüzden ciddi anlamda orada sıkıntı var. Yani saatlik yapılar düzelmedikten sonra günlükler sonra düzelecek. Ondan sonra al vereceğiz. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Daha da aşağıda yerler var gibi duruyor.
E, şu ters bayrak çok konuşulmasına rağmen ben bunu inşallah olmaz diyorum. Yani yapı itibariyle yüzde on beş, on dörtlük daha, on üçlük daha bir aşağı geri çekilme bekleniyor ama ben ondan çok şu daha makul geliyor bana. İlle satacaklarsa da inşallah budur yani daha da aşağı gitmez. Bu da zaten sekiz bin beş yüz arkadaşlar. Teknik olarak sekiz bin beş yüzlere kadar burası çalışırsa aşağıda bir marj oluşturmuş durumdalar. Bununla beraber ara dirençlerimiz, şey desteklerimiz var. Ara desteğimizin bir tanesi burası. Rakam olarak söyleyeyim. sekiz bin altı yüz doksan, sekiz bin yedi yüz bölgesi arkadaşlar. Yani sekiz bin yedi yüzün altına bir pin atabilir, sarkma olabilir. Zaten burası kırılırsa sonraki destek hattımız sekiz bin beş yüz kırklarda şurası. E, teknik olarak da zaten şuradaki yapının hedefi de burayı gösteriyor. Yani sekiz bin beş yüz kırk, sekiz bin beş yüz elli, sekiz bin beş yüz bu banda kadar aşağıda bir geri çekilme söz konusu. Öyle anlaşılıyor ki biz şu bandı arkadaşlar daha önce de burayı birkaç kez çizmiştim biliyorsunuz. Şu araya bir temas sağlayacağız. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Şu destek hattı kırılıp burası da tutmazsa arkadaşlar yani yedi bin iki yüz, yedi bin altı yüz hedef olmakla beraber şuralara kadar yedi bin iki yüzler bile gündeme gelebilir. Böyle bir sıkıntısı var bu işin. Yani bizim için nedir? Önemli destek noktaları. Bakın şurası çok önemliydi. dokuz bin dört yüz attı. Şey dokuz bin dokuz yüz attı. on bin attı. Burada çok uzun süre kaldık ve kırdık. Sonra dedik ki arkadaşlar dokuz bin dört yüze çok dikkat edelim. Burayı da kırdılar. Şimdi ne diyoruz? sekiz bin yedi yüz, sekiz bin beş yüz, sekiz bin yedi yüz attı. Bu bölgeden bir tepki alma potansiyelimiz var. Burayı alamazsak bakın iki tane hedef vereceğim size. Birisi yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz bandı. Eğer arkadaşlar şurası tutmazsa sekiz bin beş yüzün altına sarkarsak burada yedi bin sekiz yüzlere kadar buradaki ters bayrağın hedefine kadar verirler. Daha da aşağıda yedi bin iki yüzler bile gelebilir mi? Yapı olarak gelebilir. Şu anda mümkün. Yani yukarı almıyorlar ısrarla. Yani öyle zannediyorum ki bu V I O P'ta, V I O P'ta biliyorsunuz endeks tarafında yüklü anla, manada shortlar açıldı. Bu shortları taşıyan birileri yani daha da bu shortları kapatmadılar. Dolayısıyla endeks üzerinde bir baskı unsuru bu. Bu baskı da maalesef daha da aşağı geliyor. Endeksle ilgili söyleyeceğim bu arkadaşlar. Yukarısı için şöyle söyleyeyim. Saatlikte şu dokuz bin iki yüz buranın üstünde kapanışlar görmediğiniz sürece dokuz bin iki yüz rakamının üstünde kapanışlar görmediğiniz sürece endeksten uzak durun. Sadece bunu söylüyorum. Aşağıda daha marjımız var. Gitme potansiyelimiz var. Hemen sorduğunuz hisselere bakalım. Ee, Hüseyin Başpınar, Ahmet Çimbaş. Teşekkür ederiz. Süleyman Süleyman demiş ki bu sefer yorumlardan önce beğeniyorum. Çünkü bütün yorumlarınız güzel. Afyon demiş.
Afyon'da güzel bir çıkış vardı ama ne yaptı? Devamı geldi mi? Bakalım günlükte. Yani bir geri çekilme olmuş ama devamı gelmiş sayılır. Yani endekse göre yatay. Aşağı vermişler, yukarı almışlar. Yani ben e, Afyon'u bu şekilde takip ediyorum. Yani buralardan tepki gelse de Afyon on yedinin üstüne atmadan yukarı bir hareketin geleceğini düşünmüyorum. Yani buralarda destek hattından tepki vermiş ama bu sert düşüşün tepkisi, bir al yapısı değil. Burada mevcut yapıya göre on yediyi geçmesi gerekiyor. Süleyman Süleyman. Bülent Ülkü, Selman Karaaslan teşekkür ederiz. Türk Traktör nerede al oluşturur? Yani Türk Traktör'ün en yakın bu bölgede saatlik al yapısı yedi yüz altmış bandı. Tamam. En yakın al noktası. Şu anda kağıt altı yüz seksen beşlerde, yani yüzde on falan yükselmesi lazım. Yoksa buralarda hmm, iş kötü. Bu kağıt ilk aşağı verdiklerinde hedef verdik şu bölgeleri. Oralarda kırdı, ta buralara geldi arkadaşlar. Yani teknik olarak burası, yani bizim hedef olarak verebileceğimiz rakam burasıydı. Ha pardon, şurayı vermişiz bak. yedi yüz yediyi vermişiz bak. Yani şöyle söyleyeyim Ali Bey. Kağıt net al vermediği sürece bence oyuna girmeyin. Yani buralarda son dip diye bir şey yok arkadaşlar. Yani şurada alan da son dipten aldı değil mi? Burada alan arkadaş burası son dip geldi, tepki verdi, son dip diye aldı. Burada alan da son dip. Son dip diye bir şey yok. Kendiniz de görüyorsunuz. Yukarı doğru, yani kağıt aşağı doğruysa uzak durun. Kağıt ne zaman yukarı döndü o zaman giriş alım yapın. Yoksa kesinlikle uzak durun. Bir ne denmiş arkadaşlar? Bülent Ülkü neyi sordum bilmiyorum ki. Birleşim mi soruyorsun? Birleşim mi bu? Bireseleme demişsin. Yani burada bir al yapısı yok hala. Yön aşağı. Sadece şunu söyleyeyim. <clears throat> Günlükte yirmi yirminin üstüne atarsa ancak, saatlikte ise on altı elliyi geçmesi lazım. Saatlikte on altı elli, günlükte yirmi yirmi. Yani buralarda al yapılar oluşturması lazım. Yani burada oluştursa belki. Yoksa kağıdın yönü hala aşağı, hala aşağı. Öylesine bir teşekkür ederiz. Şeytan Fatma demiş ki e, bence şu çok önemli demiş. Yatırımcı mısın yoksa trader mısın? Tradersan borsanın düşmesi hiç sorun değil. Sadece yükselişi bekle. Hoca net bir şekilde zaten şuraya geçerse diye anlatıyor. Yatırımcıysan ne zarardaysan buradan çıkmak akıllıca olmaz bence demiş. Hatta yedi bin dört yüz lira gelse de ben arabayı da satar girerim. Ama zaten sırf modeline düşmez. Çünkü sistem dengeye gelir. Böylece iki üç ay sürdürme olacak. Çok uzun yazmışsın. Türkiye kuruyla gitmek zorunda. Neyse arkadaşlar, çok uzun yazmış. Yani bunu okursak bayağı Saint Par X Ripple demiş Bekir hocam yanlış anlama ama benim tekniğe inancım kalmadı. Ben Bankof alıyorsa yükseliyor, satıyorsa düşüyor. Ya öyle değil. Yani o düşüncedeysen yanlış. Neden o düşüncedeysen yanlış? Şimdi ben şu grafikleri bir kaldıralım, saatlikte açalım. Bakın grafik üzerinden anlatacağım ben size. Şu yapıdan sonra arkadaşlar bakın şu ana düşüşten sonra, hatta ana düşüşü anlatalım. Şimdi şurası ilk benim arkadaşlara, arkadaşlar spotta dahi olsa mal taşımayın dediğim nokta on bin yedi yüz arkadaşlar. X-Ripple. İyi dinle bak. on bin yedi yüz buradan itibaren çıkın dedik. on bin yedi yüzden sonra öyle bir sattılar ki bir daha saatlikte al yapısı oluşturmadı bu arkadaşlar. Sadece şu, şu bölgede bir iki kez saatlikte al yapısı oluşturdular. Düşüşten sonra özellikle şu on bin yüz doksan on bin iki yüz bandında. Bakın şurada oluşturdular en son şurada ve tekrar burada sat verdik. Şurada oluşturdular ve bizim açımızdan şu an için oluşturulan son sat neresiydi biliyor musunuz? dokuz bin sekiz yüz seksendi bakın. Şimdi sen tekniğe inanmıyorsun. Tekniğe niye inanmıyorsun? Şundan inanmıyorsun. Burası stop olması gereken noktaydı. Spotta dahi mal taşımayın diye ısrarla uyardığım noktaydı. Ve bir daha da al vermedi. Şimdi ne dedim? O dokuz bin iki yüz diyorum değil mi? Burayı geçerse alım yapın. Burayı geçmese almayın. Bekleyin. Şimdi sen şurada stop olmamışsan, bu düşüşte almaya devam etmişsen, şuralarda almaya devam etmişsen tekniğe inanmazsın. Doğrudur. Senin elinde mal olmaması lazım şu anda. Sıkıntı bu. Senin elinde mal varsa sıkıntı sende, teknikte değil. Çünkü buradan itibaren günlükte sata, saatlikte sata dönmüşüz. dokuz bin sekiz yüz seksen bu rakamın altında mal taşımayın demişiz. Kesinlikle mal taşımayın ve hala al vermemiş. Benim açımdan dokuz bin iki yüz burada geçilmediği sürece yukarı yönlü spotta mal taşımayın arkadaşlar. Varsa şuradan itibaren short açın. Burada hala endeks short ve hala short. Net al verdi mi? Vermedi. E şimdi sen bu arada mal almışsan teknikte bir sıkıntı yok. Sıkıntı sende bence. Bankof aldıysa aldı, sattıysa sattı. Bakın şuralarda dalgalanmalar oldu. Hiçbirinde mal almadım. Almayın diyorum arkadaşlar. Biz burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sadece şunu yapıyoruz şu arada arkadaşlar. Bakın ne yaptığımızı anlatıyorum. beş dakikalık grafik. Bugünü anlatayım. Bugünü anlatayım. Bugün ne yaptı? Endeks şöyle bir tepki verdi. Bir dip yaptı. Bir tepki verdi. Biz dedik ki arkadaşlar beş dakikalıkta şu bölge, yani şuranın altı son dibimiz burası mıydı? Burasıydı. dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin on. Şuranın altında ilk tepki geldiğinde bakın sarkma, sonra tepki geldi, sonra bura kırıldı. Şu tepki gelip tekrar dönmeye başladığında şurada short açtık.
Ve sekiz bin sekiz yüz elli seviyesinde de kapattık. Bitti bizim için. Gün işlem. iki iki buçuk saatlik bir yüzde bir buçuktan fazla bir düşüş. Bitti. Ben yani short'u da uzun sürdürmüyorum. Çünkü dönme potansiyeli var endeks. Short'larda bile kısa süreli hedeflere girip çıkıyorum. Tamamen endeks bazlı hareket ediyorum. Sizin yapmanız gereken de eğer terse işlem yapıyorsanız budur. Eğer spotta işlem yapıyorsanız dokuz bin sekiz yüz seksende stop olup on bin iki yüzü beklemen lazım. Sen bu arada mal alırsan o zaman sıkıntı var demektir. Mesela Tüpraş. Bunları günlükte bakmaya gerek yok. Saatlik. Saatlikte Tüpraş tekrar short oldu. Günlük için ne diyoruz? yüz altmışı geçmesi lazım. Burayı geçmediği sürece, yüz altmışın üstüne atmadığı sürece Tüpraş'ta yukarı yönlü hareket gelmez. Yapı çok güzel ama ne oldu Tüpraş? Günlükte al vermesi gereken Tüpraş saatlikte tekrar sat verdi. Değil mi arkadaşlar? Şuranın altına sat. Şimdi yüz kırklara kadar gelebilir mi? Ya da şu kadarlık bir geri çekilme mi yaşar? Onu bilemiyoruz. Günlükte uzak duracaksın hala. Ne zaman al verir? yüz altmışın üstünde. Türk Hava Yolları. Burası da aynı şekilde. Son dibe geldi. Saatlikte tekrar sat vermek üzere. Günlükte al verme şansı yok. Günlükte arkadaşlar. Çünkü hala yeni dip. Ben bunu her sorduğunuzda bu yapı çok sıkıntılı bir yapı. Buralarda hiç uğraşmayın Türk Hava Yolları. Ne zaman üç yüzün üstüne attı o zaman alın arkadaşlar. Buralarda dipten mal alacağım diye uğraşmayın lütfen. Allah rızası için söylüyorum. Dipten mal almak için uğraşmayın. Siz, borsa dediğimiz şey dipten almak. Böyle bir kavram yok. Alıcıysanız yukarı yönlü dönüp artık ben gidiyorum deme derse sen şurada alman gereken malı burada alırsan, bakın burada alırsan daha da aşağı gelebilir. Bakın şimdi he, bütün arkadaşlar sıkıntı yaşıyor. Neden? Çünkü burası dip diye mal almışlar. Böyle bir kavram yok ki borsada. Dipten mal alma diye bir kavram yok arkadaşlar. Dibi kim biliyor? Nere? Şurada dipten aldın. Burada geldi dipten aldın. Şurada geldi dipten aldın. Bugün alan dipten aldı. Yarın mesela iki yüz altmış bandını kırarsa arkadaşlar iki yüz elli buranın altında iki yüz yirmilere kadar aşağıda marj var Türk Hava Yolları'nda. Gelir mi? Gelir. Gelir arkadaşlar. O yüzden dipten mal almayı bırak. Bu bir, yani Türk borsası, Türk yatırımcısı için kim söylediyse bunu, ya dipten mal alma diye bir kavram yok ya. Sen Türk Hava Yolları'ndaki tahtacı sensen alırsın. Sen tahtacı değilsen dipten al, mal alma hakkı sadece tahtacıya aittir. Bize ait değildir. Biz haddimizi hududumuzu bileceğiz. Dipten o alacak, sürecek tahtayı, burada yapılar oluşturacak. Mesela şuradan mal alacak. Tamam mı arkadaşlar? Gelecek şuraya. Bir, şurada bir top oluşturacak. Şu yapıyı oluşturacak. Biz diyeceğiz ki üç yüzün üstünde mal alınır. Buradan alacağız ve geri gideceğiz. Aynısını bakın. Burada ben mal alın diyor muyum? Demiyorum. Türk Hava Yolları'nda nerede mal alın dedim? Şurada mal alın dedik değil mi arkadaşlar? İzleyenler bilir. Bakın mükemmel bir yapı alın.
Neymiş? Bakın alın şu yapı hedefi. Gelmiş mi arkadaşlar? Gelmiş. Görüyor musunuz? Gelmiş. Bitti. Niye uğraşayım ben burada ya? Ben buralarda niye uğraşayım arkadaşlar? Burada da aynı şey oldu. Uğraşmayın. Gelsin şurayı geçsin alın. Geçti aldın. Şurada da sat. Bitti. Yukarı yön. Çünkü şu şu yapı yukarı döndüm ben gidiyorum yapısı. Şu aşağı yapısı. Yani yapısal analizi mutlaka öğrenin. Mehmet Topal, Bülent Yazıcıoğlu, Kemal Durmuş. Teşekkür ederiz. Ertuğrul Bey, Mustafa Gürgöz, Ergun Akkoyunlu, Kerem Bey, teşekkür ederiz. Semih Bey merhabalar. Şimdi Tekfen. Tekfen iki gündür müthiş çıkışları yapıyor. Ne yaptı bugün? Tavan mı? Tavana yakın. Şimdi arkadaşlar Tekfen'de şu yapı yukarı doğru kırıldı bakın. Şu anda üstündeyiz. Yapı itibariyle burada artık yetmiş üç yetmiş dört bölgesi hedef. Eğer daha da yukarıda olursa seksenlere kadar alırlar. Şu an için şu bant üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Yani geri çekilmelerde hem şu kanal üstünde hem de şu son zirve üstünde ve şuradan düşen maviyi de kırdı. İnşallah devamı gelir. Yani iki gündür çok güzel çıkış yapıyor. Endeks geri çekilirse yalnız dikkatli olun. Endeks geri çekilirse burada sert geri çekilme de olabilir ona göre. Yani teknik olarak yetmiş dörde kadar bir hedef verebiliriz. Serkan Aydoğdu, Yücel Gök, Mehmet Güner, Yaşar Gümüş. Teşekkür ederiz. Yapı Kredi demiş. Şimdi Yapı Kredi Bank'ın günlüğünü zaten yön aşağı demiştik. Hala al vermedi. Bakın saatlikte geldiği nokta çok sıkıntılı bir yer. Eğer burası kırarsa şu kadarlık daha geri çekilme söz konusu olur. Bu da bizi nereye getirir? Alın size yirmi üç kırk. Şuralara kadar arkadaşlar. Maalesef durum bu. Yani pazartesi günü sekiz bin sekiz yüz elliyi kırarlarsa burası da düşer. Onu söyleyeyim. Dinçer Darıcalı, Hüseyin Başpınar, Ertekin Bey, teşekkür ederiz. Ferhan Durmaz demiş ki teminat tanınma çağrılarına bakıyorum. Hiç kimsenin elinde para bırakmayana kadar baskılamaya devam edeceklermiş buyuruyor. Ya teminat çağrısı niye olur? Yani endeks shortken long alırsan olur. Başka olmaz. Teminat çağrısı budur. Başka bir şey değil arkadaşlar. Yani terse işlem yapar. Terse işlem. Endeks al vermediği sürece sen burası son dip diye özellikle V I O P'ta mal alırsan teminat çağırırlar. Bitti. Böyle bir şey yok. Özellikle V I O P'ta işlem yapan arkadaşlar. Benim söylediklerime harfiyen uymak zorundalar. Yoksa yüzde yüz batarlar. yüzde doksan demiyorum arkadaşlar. yüzde yüz garanti veriyorum. Garanti.
Yani net yapılar al vermediği sürece işleme girip ben hiçbir zaman yani dokuz bin dokuz yüz seksenden beri niye long almıyorum? Endeks long değil çünkü. Ne yapıyorum? Endeks sat verdi mi? Bakın şurada. Endeks sat verdi mi? Bakın açıyorum grafiği. Bir daha anlatıyorum. Şu yapılarda bile bakın şuradan itibaren endeks şu tepkilerde mal almıyoruz arkadaşlar. Sizi kandırıyorlar. Bu tepkiler mal alma tepkisi değil. Ne yapıyor? Bu tepkide mal alıyor. Sonra düşüşte tekrar stop oluyor. Tepkide mal alıyor, düşüşte stop oluyor. Böyle bir şey değil ki. Net al vermedi, yönünü net yukarı çevirmediği sürece ne yapacaksın? Short'u açtın, burada kapattın. Tepkide hiçbir işleme girmiyorsun. Tekrar beş dakikalıkta tekrar yönünü aşağı çevirdin. Bir daha short açıyorsun. Olay bu. Trend olmadığı için olay bu. Trend olsa trend takip edersin. Trend de yukarı yönlüdür. Aşağı shortlarda trend ben takip etmiyorum ama yukarı yönlü long'da takip ediyorum, onu söyleyeyim. B O N uzun süredir sorulmuyordu. Bakalım. Teoman Bey teşekkür ederiz. B O N'e bakalım. Şimdi arkadaşlar B O N'in ana yapısı sıkıntılı. Bu sadece sert düştüğü için tepki almış. Sadece onu söyleyeyim. Yani buralardan tepki alması iyi mi iyi? Güçlü bir tepki de almış ama devamı gelir mi? Gelmeyebilir. Yani şöyle söyleyeyim. Şu yapının altına kapanışlar yapmış ya, bu çok sıkıntılı. Yani tekrar geri gelirse bu sefer biraz daha zor toparlar. Yani al bir yapısı yok. Benim için bu kağıt ancak şu yirmi iki yirmi üçleri geçerse ben alırım. Buralarda almam. Söyleyeyim. Bu kağıdı buralarda alıp da yani burada tepkiye oynamayın arkadaşlar. Tepkiye oynamayın. Net al yapısı. Bak burada yapı ben aşağı döndüm demiş. Görüyor musunuz? Şu yapıların hepsi aşağı. Ancak yirmi ikinin üstüne atarsa burada yukarı yönlü bir hareket başlatır. Aksi halde yani alır durursunuz. Yukarılarda aşağılarda stop olursunuz. Coca-Cola günlükte sattı. Bakın şu kağıt şuranın altında sata dönmüştü. Sat noktamız da şu bölgeydi arkadaşlar. Kağıt hala satta. Hala aşağı. Devam arkadaşlar. Bu kağıt yön aşağı. Şu bölgenin altında yön aşağıydı. Geldi tepki aldı. Dedik ki buraya da dikkat edin. Hatta şu yapı hedefine gelmiş mi ona da bakalım. Gelmemiş. Teknik olarak burada kırk yedilere kadar aşağıda bir yapı verebilir. Ama şuna dikkat edin. Şu e, elli bandı var ya, şu turuncu. Bu rakam kırılırsa burada satış hızlanabilir. Yani kırk yedilerde tutmayabilir. Cengiz Bey. Arkadaşlar sormuş olduğunuz sizlere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. İyi tatiller diyorum. Görüşmek